Evet canlar, şimdi geldik trigonometrik özdeşlikler başlığımıza. Vakit kaybetmeden girişimizi yapalım. Bakın yine burada aşina olduğunuz durumlar var. Aslında biz bunları bir önceki konularda ısınalım diye sizlere bahsetmiştik. Burada da artık daha detaylamasına gireceğiz. Yani bunlarla ilgili sorular çözeceğiz ve bunlarla ilgili ciddi anlamda güzel sorularla karşılaşabilirsiniz. Burada kullanacağınız belirli kalıplarımız olacaktır. Emin olun çözdükçe aslında hep aynı şeyleri yaptığımızı göreceksiniz. Yeter ki belirli iki kavramın mantığını öğrenmiş olalım ve her zaman yaptığımız şeyi yapmaya devam ediyoruz. Not alın mutlaka dediğimiz yerler ya da önemli diye vurguladığımız yerleri mutlaka es geçmiyorsunuz dedik ve başladık sevgili arkadaşlar. Şimdi burada bir gördüğünüz gibi çeyrek birim çemberimiz var. Yarıçapımızın 1 olduğunu görüyorsunuz. Bu durumu zaten anlatmıştık. Hemen kısadan bir daha bahsedelim. Bakın buradaki dik üçgenin biz şöyle demiştik değil mi? Çemberin üzerinde herhangi bir nokta alıyorduk. Bu noktanın x eksenine indiği yer bize kosinüsü temsil ediyordu ve açımız da x olduğu için kosinüs x diyorduk. Y eksenine inen yerde sinüs x oluyordu çünkü açımız x olduğu için. Şimdi burada ne dedik? Bak burası kosinüs x'i gösteriyorsa o zaman buranın uzunluğu cos x kadardır. Eğer ki burası da sinüsü temsil ediyorsa biz başlangıç noktasından o noktaya kadar sinüs x uzunluğunda olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Şimdi burası sinüs x kadarsa karşısı da sinüs x kadar olacaktır. Ve bu taradığımız üçgene bir Pisagor yaptığımız zaman sin kare x artı cos kare x eşittir 1 olduğunu göreceksiniz. Ve hatırlayın ben o zaman bunu birçok kez yıldızlamıştım. Size bir daha yıldızlıyorum. Bunu asla ve asla unutmayacaksınız. Bakın hemen altındaki farklı bir kural değil. Tamamen bu yıldızladığım kuraldan meydana gelmiştir. Nasıl oluşmuştur? İşte sin kare x'i yalnız bırakmak için cos kare x'i karşıya atıyoruz. Sin kare x eşittir 1 eksi cos kare x olmuş oluyor. Şimdi bunları niye böyle yapıyoruz? Birazdan özdeşlikleri sadeleştirme, en sade biçimini bulma gibi sorularımız olacak. İşte biz mesela sin kare x ifadesini gördüğümüzde yerine 1 eksi cos kare x yazmamız gerekebilecek. Sorunun gidişatına göre olacak. Tabii ki ezber yapmayacağız. Hani bu soru kalıbında şunu yapalım bunu yapalım değil. Yine mantığını oturttura oturttura gideceğiz. Bunu karşıya attığımda 1 eksi cos kare x oldu ya, birazcık daha böyle devam ettirmek istersek bakın burada iki kare farkı olduğunu görüyorsunuz. İki kare farkını da hemen hatırlatalım bilmeyen arkadaşlarımız için. Farklarıyla toplamlarını çarpıyorduk değil mi? İki kare farkı, bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi ben buradaki ifadeyi iki kare farkını uyguluyorum. 1 eksi cos x çarpı 1 artı cos x olmuş olacaktır. Ve burada en önemli dikkat edilmesi gereken durumlardan bir tanesi de şudur canlar. Bazen sorularda cos kare x eksi 1 ile karşılaşacağız. Hemen aklımıza sin kare x gelecek ama bak sin kare x neydi? 1 eksi cos kare x'ti değil mi? Eğer ki bize tam tersi veriliyorsa biz geleceğiz bunun sin kare x olduğunu bileceğiz. Buraya da dikkat ediyoruz. Aynı şekilde cos kare x'i yalnız bırakmak istiyorsan sin kare x'i karşıya atıyorsun. Aynı durumlarda buraya uyguluyorsun. Bunları kesinlikle çerçeve, yıldız, not şeklinde mutlaka ifadelerimizi yazıyoruz. Devam ettik. Tanjant x'in bu olduğunu biliyoruz. Kotanjant x'in bu olduğunu biliyoruz. Buna da yıldız atmıştık hatırlayın. Bakın burada hatta ne demiştik biz, bir örnek vermiştik. Demiştik ki tanjant ile kotanjant çarpma işlemine göre birbirinin tam tersi olduğu için sadeleşecektir ve 1 olacaktır. Aslında kot ve tanın çarpımı 1'dir. Yani bak iki tane durum gördük şu anda. Bir tanesi sin kare x artı cos kare x'in 1 olduğu. Diğeri de tan x çarpı cos x, kot x'in 1 olduğu. İki tane durum ne kadar sorularda önemli olduğunu ve sürekli karşımıza çıktığını göreceksiniz. Diğerleri emin olun çok fazla böyle kullanacağınız durumlar değil. Tamamen kurallar üzerine gideceğiniz durumlar. Bu alt tarafta da zaten çarpma işlemine göre tersinden bahsetmişiz. Devam ettik. Sekant x'ten hatırlayın biz trigonometriye artık asıl girişi yapıyoruz dediğimizde, yani bu trigonometrik fonksiyonların kimin ne olduğunu anlatmaya başladığımızda bu ifadeleri de size tanıtmıştık. Sekant kosinüsün tersi, kosekant da sinüsün tersidir. Bunu unutmadık, unutmayacağız. Kosekant fonksiyonu CSCX ya da kosek şeklinde gösterilebilir diye burada bir notumuz mevcut. <clears throat> Şimdi tabi burada şöyle kurallarımız var. Bunları ezberlemek zorunda değilsiniz. Zaten hemen altında bu 1 artı tan kare x'in nasıl sekant kare x olduğunu göstermişiz. Yani bu ne anlama geliyor? Bunun sekant kare x'e eşit olduğunu unutsan da sen bunu kendin çok rahatlıkla Çıkartabiliyorsun. Bak şimdi 1 artı demişiz. Zaten genelde bu trigonometrik ifadelerin sadeleştirme sorularında biz tan x'i, cot x'i olduğu gibi bırakmayız. Onları mutlaka sin x bölü cos x ya da cos x bölü sin x diye açmak durumundayız. Bunu da unutmuyorsunuz. Tan x kareyi açıyorum. Açmışız. Sin kare x bölü cos kare x diye. Bakın burada bir rasyonel toplama var. Payda eşitliyoruz. Bu birin altına cos kare x ile genişletilmiş şeklini yazmışız. Ortak payda da çevirmişiz. Bakın yukarısı hiç unutmayacağımız dediğimiz bir kuraldı değil mi? Az önce görmüştük. 1 olduğunu söylemiştik. Bakın 1 bölü cos kare x, o da sekant kare x yapacaktır. Çünkü 1 bölü cos x sekant x ise 1 bölü cos kare x sekant kare x olmuş olacaktır. Peki aynı şekilde 1 artı kot kare x'in de CSC kare x'e eşit olduğunu unutursak da gördüğünüz gibi işlemlerin, yukarıdaki işlemlerin aynılarını yaptığımızda yine kendimiz kosekant kareye eşit olduğunu görebiliyoruz canlar. Şimdi bak bundan da bahsetmiştik, hatırlayın. İşte o zaman bahsetmemizin sebebi hani o zamandan ısının, burada zorluk çekmeyin diye demiştik de zaten ilerleyen konularımızda görecektik bunları. Hatta biz buna tümler durum demiştik, hatırla. Sinüsle kosinüs birbirini 90 derece tamamladığında diyelim ki sinüs 15 ile kosinüs 75. Açılar birbirine 90 dereceyi tamamladığı için değerleri de aynı olacaktır. Aynı şekilde tanjantla da kotanjant birbirini 90 derece tamamladıklarında birbirlerine eşit olacaktır. Zaten sinle kosu bir arada işleme sokarız biz. Tanjantla da kotanjantı bir arada işleme sokarız. Evet bak burada uyarı kısmını göstermişiz. Kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmen gereken bir yer. Basit gibi durur. Ama unutma, basit yerler basit hatalar yaptırır ve sonrasında da üzülmeyelim canlar. Ondandır. Bakın burada sin kare x verilmiş. Yani sin x'in karesi denmiş. Yani ben bunun şöyle olduğunu anlıyorum. Sin x çarpı sin x olduğunu anlıyorum. Bir ifadenin karesi var burada. Ama eşitliğin karşı tarafına baktığımızda burada trigonometrik fonksiyonun karesi değil, buradaki açı dediğimiz yani ölçü biriminin karesidir. Gördüğünüz üzere onun için bu iki durum birbirine eşit olmayacaktır. Alt taraftaki durumla gösterirsek biz birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bunu da asla ve asla unutmuyoruz.